Çok Güzel Hareketler yeni sezon başlıyor. Her şeyini kaybet, neşeni kaybetme.
Açın kapıyı. Aha, açıldı.
Çok heveslenme, kapatacağım geri.
Allah!
Yasam nerelerdeydin ya?
Memlekete dedemin yanına bıraktılar. Acayip bir yer ya. Burada uyurken minik kurbağa, orada uyurken le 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 le.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. İstanbul'un en tehlikeli mahallelerine, semtlerine girip kekolara kışkırtma videosu çekeceğiz. Kavga gürültü var mı?
Kavga mı? Asla.
Dayağı yiyince kendime geldim. Bu sizin kaleminiz herhalde. Abi ben hayatımda böyle bir koçbaşı görmedim.
Çok güzel hareket diyenler.
Çok Güzel Hareketler iki yeni sezonuyla yakında Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta. Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar.